Merhaba Oğlak Burcu. Bakalım neler oluyor? beş on bir Ocak arası haftalık açılımınız için buradayım. Keşiş kartı ters geldi yakın geçmiş enerjilerinde. Yani aslında bazen ki, yani keşiş kartının, ermiş kartının ters gelmesi ben, ben severim. Altındaki kombinasyona göre bakacağız tabii ama çok böyle derin tefekkür içinde olmadığınız bir süreçtesinizdir. Ee, bazen kafa karışıklıklarını da anlatır. Ya da işte, işte acele ettiğimiz, çok dürtüsel davrandığımız, düşünmeden davrandığımız durumları da anlatıyor olabilir. Evet, yani konu her neyse siz artık bazı gereksiz yükleri atıyorsunuz bünyenizden sevgili Oğlak. Yani ben artık bu yükleri taşımak istemiyorum dediğiniz bir süreçten geçtiğinizi düşünüyorum. E, gereğinden fazlasını yüklenmişsiniz zamanında. E, belki bunları da çok böyle düşünmeden tamam ya ben bunu da yaparım, peki hallederim, bunu da, bunu da yoluna sokarım vesaire gibi mentaliteden o çok çalışkan tarafınızla fazla yük yüklenmiş olabilirsiniz ve yorgunsunuz. Zaten görülmeyen enerjilerde de para dokuzlusu ters geldi. Mutsuz hissediyorsunuz. Yani size bu gereğinden fazla taşıdığınız duygular, yükler, başkalarının sorumlulukları vesaire vardıysa bu durumlar size kendinizi yorgun hissettirmiş arkadaşlar. Sizi kendinizden memnuniyetsiz hissettirmiş, yalnız hissettirmiş, kendi kaynaklarınızla olan ilişkinize çomak sokmuş. Yani kendi mutluluğunuza blokaj oluş. Siz çünkü kendi içinizde aslında mutlu bir karaktersiniz. Kendinize yeten insanlarsınız ama e, fazla yük yüklenmişsiniz ve burada da tabii bir mutsuzluk, bir tatminsizlik, e, fazla vermek ve kaynaklarınızı çok böyle ne derler fütursuzca harcadığınız bir süreçten, sürecin e, habercisidir aslında bu kart. Yani şöyle söyleyeyim. <laughs> Çok enteresan. Oğlak Burcu, siz böyle hiç maskesiz davranmışsınız birilerine. Yani bir ajandanız yokmuş sizin. Yani böyle hani arka planda insanların böyle işte niyetleri vardır ya, ben bu işe giriyorum çünkü şunu yapacağım. Siz gerçekten e, bir şeylere yatırım yapmışsınız, birilerine vermişsiniz, birileriyle paylaşmışsınız. Çünkü bir ajandanız yokmuş. Siz gerçekten yapılması gereken bu, yapayım gibi. Yani ve ister istemez orada yanlış şeylere de yatırım yapmış olabilirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü ermiş kartının açılımına kılıç yedilisi ters geldi. Dediğim gibi yani strateji yapmamışsınız. Kalpten yani yaparım, var bende, al sana da vereyim, al sana da vereyim derken O da oğlaklarda vardır. Gerçekten hani kendinizi tüketmişsiniz biraz sanki. Yani herkese yeteceğini düşünen enerjileriniz mi vardı acaba? Yani ama tabii ki hiçbir insan öyle değil. Evet, yani sizin kaynaklarınızı böyle birisi e, ya da bir şey, bir hikaye almış, emmiş. <laughs> Yani bir e, kupa kraliçesi ters geldi. Kup, e, değnek onlusu tersin, ters gelen değnek onlusunun açılımına. Ya duygularınız, e, duygusal kaynaklarınızı gömmüş birisi yani. Ya da bir hikaye, bir olay sanki. Ve e, şu an artık yani ne istediğiniz, ne yöne gitmeniz, ne yapmak istediğiniz noktasında da kafa karışıklığına yol açmış bu hikaye. Bir tane de yol gösterici kart çekelim. Bir şey söyleyeceğim Oğlak Burcu. Yani şimdiye kadar davrandığınızdan çok daha farklı bir şekilde davranmanız gerekiyor artık. Yani o eski bildik, sorumluluk alayım, buna da yeteyim, şuna da vereyim, onu da rahatlatayım. Ya artık bu böyle olmaz. Yani siz artık kendi e, sorumluluk bilincini kendinize döndürmeniz gerekiyor. Sizi mutlu edecek şeyleri yapmanız gerekiyor ve bu açıkçası çevrenizdeki insanlara çok eksantrik gelebilir. Ya da çok marjinal gelebilir. Nasıl ya? Hani Oğlak sen böyle davranmazdın. Benim şu an biriyle konuşmaya ihtiyacım var. Ne demek canın konuşmak istemiyor ya da kendini iyi hissetmiyorsun? Nasıl yani bana yollayacak paran yok? Ya da <laughs> anladınız mı? Hani böyle bir e, insanları insanlara duymalı, duymak istemedikleri şeyleri söyleyebilmek pahasına kendi kalbinizden ve insanların sizi nasıl değerlendireceğini, nasıl düşüneceğini düşünmeden kendi hayallerinizin peşinden gitmek zorundasınız. Eksantrizitesi, eksantriklik kartı geldi çünkü. Yani marjinal davranmanız on birinci ev Satürn'de, e, Kova'da e, kendi prensipleriniz, e, kendi iyiliğiniz, kalbinizden geçen o sanatçı yönleriniz. Bu bencilleşmekse bence biraz bencilleşmeniz gerekiyor sevgili Oğlak. Kendinizi seçmeniz gereken bir süreçten geçiyorsunuz bana kalırsa. Çünkü yani rezervler tükenmiş. Sizin şu an sadece kendinize verebilecek, ver, verecek enerjiniz var. Evet, balina kartı geldi yol gösterici ka- kart olarak da. Tam anlamını hatırlamıyorum ama öz bakımla ilgili olduğunu çok iyi hatırlıyorum arkadaşlar. Ee, hemen şimdi kitapçıktan bakacağım ama anlamına da daha net bir şey yorum verebilmek için. Evet, derinlere da- dalma e, arzusu, e, derin barış hissi ve e, bilgelik arkadaşlar. Şimdi burada duygusal sağlık ve temellenme için e, gerekli derinliğe ulaşmayı anlatan ve ulaşmaya, sizi oraya ulaşmaya çağıran bir karttır diyor e, balina ruhu.
E, balinalar diyor duygusal ifadelerden ya korkmazlar ya da zor zeminlere geçmekten çekinmezler. Çünkü hayatlarında çok fazla zorluk yaşamışlar ve bunları aşmışlardır diyor. Ve e, bu, bu deneyimlerin onları büyüttüğünü bilirler diyor. Onları daha da temellenmiş karakterlere dönüştürdüklerini, güçlendirdiklerini ve derinleştirdiklerini bilirler. Ve tam da bu sebeple aslında balinalar diyor, dişil enerjilerin şefkat ve iletişim duygularıyla çok ilintili hayvanlardır. O yüzden balina, balinalara güvenebiliriz. Her şeyin kaybolduğu, herkesin ortadan görünmez olduğu anlarda bile balinalar oradadırlar. Ve onlara güvenebileceğimizi en zor zamanlarda çok iyi biliriz diyor. Şimdi şöyle söyleyeyim, yani dengede olduğunda balinalar sakindirler, temellenmiştirler ve derinden şefkat duyarlar. Ama dengeden düştüklerinde ağır hissederler ve eski paternlere e, geri dönerler diyor. O yüzden düzenli bir öz bakım sürecini sürekli aktif tutmaları gerekir diyor. Siz biraz gereğinden fazla vermişsiniz. Hani o herkesin güvendiği dağ sizmişsiniz belki de sevgili e, Oğlak Burcu. O arada da kaynaklarınızı fazla dağıtmışsınız bana kalırsa. Biraz rezerv tükenişi yaşanmış. Onu fark ettiğiniz bir hafta olabilir. Bence biraz kendinize dönmeniz, kendinize iyi gelen, kalbinize iyi gelen şeyleri yapıp öz bakıma geçmeniz ve dediğim gibi o eski hikayelere sizi çeken sürekli vermek mentalitesinden, sorumluluk almak mentalitesinden ziyade şu an kendi bahçenizi sulamanın, kendi bahçenizi çapalamanın zamanı. Başkalarınınkileri değil derim sevgili Oğlak. Şimdilik bu kadar. Hoşça kal.